Impossible Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar.
Başladık başladık.
Bugün Mini Games Oitch oynayacağız. Yanımda Did for
Ben varım, ben varım, ben varım.
Games'ten Turan arkadaşımız var.
Yani ben. Bana abone olun.
Evet, Turan arkadaşımıza abone olun.
Oğlum başla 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 başla. Çok manyak adamlar, Allah Allah.
Abi öldürdü.
Oğlum güçlü çar, güçlü çar.
Abi
Okunmuş çar bunlar. Bunlar okunmuş çar bunlar. Bunlar var ya bunlar.
bir kişiyi öldürdüm kanka.
Hop. Ben kaç kişi öldürdüğümü bilmiyorum.
Yanda bakmıyor musun?
Allah belanı. VRA ben üçüncüyüm.
Benden öncesin sen.
En sonda gözüküyorsun. Ah hadi be. Adamı vuramadım. Gel buraya, buraya gel. Allah Allah. Sen de ok varsa bizim de vurma beni.
Oh! Oh! Vurdur. Ard arda, ard arda. Arkadaşlar siz de gördünüz. Ard arda 3 kişiyi öldürdüm. Okla. Bak.
Özür dilerim kanka. Kanka kanka sen misin? Sensin sensin. Hey.
Sensin, vurma vurma vurma.
Tamam tamam vurmadım.
Vurma, öleceğim.
Vurmadım. Vurmadım. Kanka ben seni korurum. Benim canım güzel.
Öldüm ki. <laughs>
Kanka sana dalıyormuşsun. Orada spamlı olmuşsun ya. Ya oğlum beni mi öldürdün sen?
Oh, pardon kanka. Pardon. Aynen, pardon kanka. Çok özür. Sen de beni öldür.
Mister. Tamam.
Ha, ödeştik.
Gel buraya Mister.
Öldürmek yok.
Kanka kanka kanka. Oh. Kim öldürdü lan onu? Biri benim hayatımı kurtardı. Kanka arkandayım. Ah Mister.
Gel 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 gel.
Mr. Creeper'a dikkat. Ya ben okumu ne ara harcadım da siz bana oksuz oksuz dalıyorsunuz ya.
<laughs>
Şu iki oklara çok gıcık oluyorum ya. Gel lan buraya. Buraya gel lan. Sen kime şekil şıkır yapıyorsun? Abisi. Bana vurma, bana vurma Mr. Creeper. Teessüf ederim.
Kanka öldüm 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 öldüm.
Kanka ölmek normal bir şey burada. Bak, kanka kaçıncı olduğuna bak.
Aynen 11 kişiyi öldürdüm lan.
Sondan ikinciyim.
Ben
Keyber'a 9 kişi öldürmüşüm.
aynen. Ben 11. Arkadaşlar Mini Games, Oitch, Mini Games böyle videolar istiyorsanız
Linki at alta da gelsinler ya.
aynen server'ın hepsini vereceğim.
Yo, bakın üşenmeyin, yorum atın. İsminizi falan söyleyin. Skype hesabı verin.
Videoda söyleriz yani.
Gerekirse Skype hesabı verin, birlikte oynayalım. Eğlenelim, coşalım, alemlere akalım. <laughs> Başlıyor.
Başlıyor kanka.
2 1 başladık baby.
Dibimde biri doğdu.
Benim de. Herkes dip dibe doğuyor burada. Dip dibe boğuyor. Bu da herkes dip dibe. Aile ortamı. Ya oğlum bakın bana şekil şukul. Bana şekil şukul yapmayın kanka. Seni öldüreni öldürdüm. Kanın yerde kalmadı kanka.
Sağ ol kanka. Haha. Zalak.
Şş, bakın.
Gel lan.
Ben şekil şukul istemem arkadaşlar. Püh size ya. Kanka ben ne yapıyorum ya? Etrafıma niye bakınıyorum ya? Ben direkt dalayım ya. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel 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 gel.
Abi ikiye tek.
Ok filan sıkma bana. Bana ok sıkılmasından hoşlanmayan bir çocuğum, tamam mı? Biliyor musunuz ben kimim? Beni öldürdün. Ben kimim? Benim kim olduğumu herkes tartışıyor. Ben ok prosu.
Ok prosu.
Turhan.
Turan. Aha.
<laughs>
Sabri Reis. Oley. Ben de ok Sabrisi olur.
Kanka. Kanka arkandayım, sakın vurma bana. Oo, tu, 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 tu.
Sorry.
Tam bir Meksika çıkmaz adamım. Ağzını kırarım.
Öldüm.
Kimdi o? Oğlum bana vurma, vurma bana. Bana vuruyor artist ya. Şşt, vurma.
Abi öldüm.
Okundan kaçtım adamım ve çubur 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 çubur. 2'ye karşı 1. Hiç adil değil, tamam mı? Tamam mı? Adil değil bu.
Aldık arkadaşlar.
Şşt. Arkandayım, arkandayım, arkanda. Arkanda görmüyor musun? Allah kitapsız. Sonuncuyum. 2 kişi öldürmüşüm. Öldür öldüre. Ben ölümsüzüm. Ben ölümsüzüm. Ben proyum. Aha gel lan buraya.
6 kişiyi öldürmüşüm kanka.
Buraya gel, buraya gel. Sen buraya gel. Şş, buraya gel, buraya. Şş.
6 kişiyi öldürmüşüm kanka.
Ya oğlum ben mi salağım yoksa bu herifler çok mu pro?
Vallahi çok pro kanka. Adamlar pro yani. Pro üstü pro.
İsmini görüyorum, yanına geliyorum.
Gel kanka.
Kanka hemen önümdesin kanka. Kanka ben çok eziyim ya. Vallahi. Şşt.
Ben de eziyim.
Hayır, no.
Kanka kaçıncıyım biliyor musun?
Ok kullanma, ok kullanma. Bak helal kanka, kanka böyle bir şey olmadı.
Senden önceyim.
Bak helal kanka. Adam ne yaptı biliyor musun? İlk başta bana ok çekmişti. Baktı ben oksuzum, kılıçlıyım. Kılıçla saldırmaya başladı bana. Bu adam var ya, bu adam işsiz değil yani. Bu adam sağlam bir insan. Bu adamı seviyorum. I love you adam. Yanımdayım, görmüyor musun?
Hayır. Şu an SG.
Sana demedim, bu adama diyorum.
Aa, ne haber kanka?
İyiyim kanka. Kanka ok atıyorlar. Şş, oğlum sen kime şekil şukul yapıyorsun?
Kanka senin de arkandan tutuluyor.
Sen kime şekil şukul yapıyorsunuz? Siz kime şekil şukul yapıyorsunuz? Var! Kanka 3 tane okum olmuş lan. Ne haber? Ne ara? Çekil kanka.
Kanka koru beni.
Vurdum. Kim kazanmış? Kanka senin bir önündeyim. 9 kişi olmuş. 9 kişi öldürmüş.
Lan sen beni öldürdün ha aslında.
Aa harbi mi?
Evet. Yoksa sen beni yenemiyordun.
Kanka benim skinim sende niye gözükmüyor? Steve miyim lan ben harbi?
Evet.
Ben Steve değilim. Ben sıradan bir insan değilim.
Kanka.
Tamam mı?
Videoyu izle, öğrenirsin.
Tamam kanka.
Videoda ne dediğimi duydun mu?
Ne dedin?
Duymadın mı?
Adım. Bir el daha oynayacağız mı? Bitirdin mi videoyu?
Hayır. Daha 6 dakika oldu lan. Neyine bitireyim?
Aynen sınırsız ya senin bandik.
20-20 dakika çekeriz. 20-25 dakika.
Hadi başladık.
Arkadaşlar, aha.
Ya bu kadar da yanımda doğulmaz ki ama adam. Gel buraya gel. Benden nasibini alma. Uuu adamın skini çekil. Uf çok güzel. Bir şey bir şey 35 kanka, İzmirli var aramızda, bir İzmirli.
Evet, biz de İzmirliyiz oğlum.
Kesin İzmirli.
C Gaming 35.
Ne?
C Gaming.
<laughs>
<laughs> Anladın değil mi?
Anladım.
<laughs>
Uuu çok güzel oğlum ya.
İngiliz Türk'ü vurdum. Helal olsun bana. Helal olsun baba. Helal olsun sana. Tamam.
Türkiye arkamızda.
İzmirli'yi vurdum.
Türkiye arkamızda. Arkandayım. Sakın oklama beni. Oğlum oklama dedik iyi ki ya.
Ya ben oklamadım, alta bak. Çete bak oğlum, ben oklamadım. Adam yanımda ölmüş.
En sondayım zaten. Sinirini bozuk tamam mı? Gel buraya gel buraya. Seni gider. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
Orman marketten.
Ormana <laughs> giden.
Ne abi? Küfür yoksa orman marketten ampul alana yarrabanne diye.
Pulana. Orm.
Kanka anladın mı?
Oha. Bu adam pro. Bu adam reis. Bu adam helal.
As.
Helal bu adama. Bu adam iyi.
Aha aha aha, ölüyorum ölüyorum. Öldüm.
Kanka İngiliz Türk yazıyor. Ölmemişsin oğlum. Görüyorum seni.
Yeniden doğdum.
Kanka yine önüne geçmişsin.
Sonuncuyum kanka.
Allahu Ekber.
Kanka Bandicam sürümünde nasıl webcam açılır biliyor musun? Bilsen şaşardım. Hiç kimse bilmiyor çünkü.
Adam pro ya. Adam çok güzel ya. Şekil şukul ya. Oğlum sen kime?
Oha, iki kişi öldürdüm.
Şeklin kime? Şeklin kime? Şeklin kime? He? Beni öldürdün gördüm.
Kanka öyle bir proluğu yapmışım ki seni vurdum nereden ta.
Beni öldürdüğünü gördüm kanka.
Evet.
Ben sarı adama nişan almıştım. Kanka seni öldüreni öldürüyor muyum? Öldürüyorum. Galiba. Öldürdüm mü bilmiyorum aslında. Pek emin değilim. Öldürmeye de bilirim yani. Öyle bir gerçek de var. Bitti.
Ya destroy.
Kanka yine bir üstündeyim kanka. 12 kişi mi öldürmüşüm? 12 kişi öldürmüşüm. 7 kişi öldürmüşüm.
Kanka bu İzmirliler çok güzel. O İzmirliler pro. Nerede o İzmirli?
Arkadaşlar.
Bak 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 şurada.
Arkadaş lan bir sus.
35. S Gaming 35.
Lan bir sus.
Kesin İzmirli. Bir o yana
Arkadaşlar server'a gelirseniz yorum videonun altına yazın geldim diye abi. Video çekeceğim zaman size söylerim. Oynarız yani, kapışırız.
bir o yana bir bu yana sallan. Aa kanka rengarenk adam vardı.
Aha, Just Three vuramadım mı?
Bu adamın bir tane hareket etmeyen adam var. Boşluğundan faydalan.
Steve değil. Bu bir kız. Öldürün kızlara o. Kızlar Minecraft oynayamaz.
Oğlum beni öldürüyorsun ya.
Vallahi mı?
Evet. İkinci oldu bu.
Kanka hiç kimseyi öldüremedim ki. <laughs>
Bismillah. Sizin orada da şimşek çakıyor mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen. Beleşten iki tane ok kazandım kanka. Bam. Kanka! Gördüm.
Ne? Öcümü aldım, öcümü aldım.
Gördüm.
Kusura bakma.
Gördüm kanka. Tamam lan, ben seni görünce arkadaşlık arkadaşlık demeyeceğim, vuracağım.
Tamam kanka vur. Kanka 10 kişi, 10 kişiyle birinci sıradayım. Hihi.
İkinci sıradasın kanka sen.
Ha, birinci sıradayım ben 11 kişiyle.
Hayır. 21 kişi asıl 12 kişili adam önde.
Ha, ben öndeyim oğlum. K, Y, B, R, A benim.
Hayır. Hayır.
Benim kanka o.
Hayır, birinci değilsin.
Ya oğlum birinci gözüküyorum ben. Şimdi birinci değilim. Demin birinci gözüküyordum ben.
Hayır kanka, birinci değildin.
Demin birinciydim. Ya Onur tamam he, tamam tamam.
Değildin kanka. Videoya bak lan. Videoya bak. Videonun 10.
O zaman lag'dan öyle gözüküyordu.
dakikası.
Çünkü ben de her türlü iddiasına girerim ki öyle gözüküyordu. Birinci gözüküyordu.
10. dakikadan bak lan.
Tamam.
10. dakikaya aç bak.
Tamam tamam bakacağım.
Bakmazsan.
Aşağı insene lan İzmirli. Ben İzmirli'nin peşine düştüm.
Bakmazsan kanka. Atla lan.
Videonu izlememek için. İzleme gelmesin diyorsun.
Ha.
<laughs> Ya bu da ölmüyor ya.
<laughs> 500 arkadaşlar bugün de lan bir sus.
Oğlum bir tane adam hack galiba ya.
Bir sus.
Kim kazanmış?
Lan bir sus.
Yine önündeyim. 14 kişiyle yine önündeyim. Gelsin alkışlar.
Lan bir sus. Bir sus.
Davullar zurna.
Lan bir sus.
Davullar zurnalar. Yeah. Oh.
<laughs> Skype'tan mı düştün? Skype'ı kapattın galiba. Kanka aç ya. Aç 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 aç.
Hey, sus lan bir.
Açtın mı? Konuşma. Tamam sustum. <laughs>
Allah Allah ya. Arkadaşlar bugün 535 izlenme olmuşuz. Bunun için herkese sağ ol, teşekkür ederim. Birkaç güne veya birkaç haftaya özel video gelecek.
Çok özel video.
Evet, şeyler olacak kanka.
Acayip özel video. Ben de olacağım.
Evet. Şeyler olacak kanka.
Neler?
Şeyler.
Uuu, alemci istiyorsun.
Biralar falan olacak.
Kanka tahta diye isim mi olur? Allah rızası için ya.
Olur kanka.
Ben İzmirli'nin peşindeyim.
Ben hiç kimsenin.
Neredesin İzmirli? Okçu, okçu gel bakayım sen okçu.
Kanka. Kanka senin yanındaydım temin.
Buraya gel. Aa, beni öldürdüler ya. <laughs> En son sıradayım. Nasıl sıfır kişi ya? Ben öldürdüğümde eminim biraz. Yani acık ucunda. Gel buraya, gel buraya. İki oklu. İki oklu gel. Heh, şimdi öldürdüm bir kişi.
Bir kişi aynen öldürdün. Ben kaç kişi öldürdüm biliyor musun?
Ya bana niye vuruyorsun?
Ben 5 kişi.
Bana vurmayın. Ben ok prosuyum. Ben ok prosu kendi halinde bir insanım. Bana vurmayın. Bana vur.
Ben kaç kişi öldürdüm biliyor musun?
Kaç kişi öldürdün?
Bakayım.
<laughs> Bakayım.
6 kişi. Ezbere bilmiyorum oğlum. Aha KB, seni vurdum, seni vurdum, seni vurdum.
İşte. Vallahi.
Hayır, seni vurdum kanka. <laughs>
Kutay'la sen de zaten sırtından bıçakladınız beni. Aa, adam öldürmüş. Ya benim okum benim hayatım. Karışmayın bana. <laughs> Ya son okumu da boşu boşuna pisi pisine kullandım. Beni öldürün. Öldürür müsün beni? Canım benim. Hadi. Hadi. Hadi.
Gel öldüreyim seni kanka.
Öldürdün ver, merak etme. Kanka senin bir tane adam var. Senin skinine çok benziyor. Azrail. Ama çok benziyor.
Benimki Azrail değil. Benimki?
Ha, seninki Azrail değil de o adamınki Azrail çok benziyor seninkine.
Ha, benim mi sanıyorsun?
Arada bir evet.
Ben önündeyim. 11 kişi öldürdüm.
Ben sondan ikinciyim kanka. Bir adam dibime girdi.
Sonuncu, şu an sonuncu gözüküyorsun bende.
Ben sondan ikinci gözüküyorum kendim. Beni bırak.
Arkadaşlar Did for Games'e abone olmayı unutmayın.
Aynen ya. Benim çok az abonem var. Abone.
Çünkü video atmıyorsun abi.
Ya abi, video atmamamın sebebi var. Bandicam'ım falan yok benim. Bu Iron Man mi?
Atayım sana diyorum.
Tanımıyorum ki. Bana Bandicam şeyini ver diyorum, vermiyorsun.
Ya Bandicam indir yaz. Gezginlerden indir kanka. Virüslü değil.
Kanka tam gezginlerden indireyim de şey ne olacak? O full sürüme dönüştürme işi.
Yaparız.
Aa kanka adam premium gibi pelerini var pickaxe şeklinde.
Ama onun için.
Lan abi bu ne? Ölüyorum hep.
Beni de İzmirli öldürdü biliyor musun?
İyi. İzmirli değil o zaman.
Birilerini öldürdüm ama orada. Hadi hayırlısı.
Beni öldürdü lan.
Hayır seni öldürmedim be.
Şaka yapmıyorum ha.
Harbi mi diyorsun?
Ha.
Orada sen gözükmüyordun. Orada kalabalık biri vardı. Attım ya tutarsa dedim. Tuttu gerçekten de. Yani adam öldürmüş.
Kaç kişi öldürmüşüm? 2.
Bilmiyorum.
2.
Buradayım bak, lağımdayım. Lağımdan çıkıyorum. Kessene beni bir, okum bitti ya.
<laughs> Abi adam ok kazanmak için kessene beni diyor ya.
Oğlum ne yapayım? Ne yapayım? Hayır oksuz olunca çok şey oluyorsun. Saf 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 dolaşıyorsun ortada.
İstiyor musun? Al.
Oğlum öldürme şimdi, okum var ya. Oğlum,
İpnelik yaparız. İpneliğin kralını yaparız kanka. <laughs>
al işte böyle bir insan işte. Takip ettiğiniz insan böyle bir insan. Oyunumu Turan'a verin. <laughs> Birden seçimlere geldi oğlum. Oğlum şu ölünce kükreme çıkıyor ya.
Arkadaşlar lan sus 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 sus.
O çok manyak bir şey ya. Ben çok
Arkadaşlar bu arada bir kere küfür ettim, özür dilerim. Orayı da silmem. Uğraşamam. Zor geliyor. Üşeniyorum.
Premium'u öldürdüm.
Aferin.
Premium.
Vay, parkuru başardım.
You are premium.
Parkuru başardım ama oyun bitti.
Kanka bir üstündeyim.
Aferin. Kaç kişi öldürdün?
9 mu 7 mi? Aa kanka eşit öldürmüşüz ama senden önce 7 kişi eşit öldürmüşüz.
7. Hayır, sen benden daha az ölmüşsün. Ben daha çok ölmüşüm.
Ha, onlar da mı hesaplanıyor?
Tabii. Eğer berabere kalırsak ona göre hesaplanıyor.
Hmm, tamam.
<clears throat>
<sighs> Sıkıldım ya.
Aynen.
Bitirsek mi videoyu?
17 dakika oldu oğlum.
Bir el daha oynayalım, bitirelim.
Aynen. Bu son elimiz arkadaşlar. Hadi sizin için videoyu uzattık lan.
Kime sorsak ne fikir alsak ne çaresi yok. Kelimeler yetmiyor.
Ikın, ıkın, öldüreceğiz. Ikın, ıkının hadi öldürün.
Oh yes. Oh yes.
Abi beni niye vuruyorsun?
Çık da çık. Seni vurmadım ya. Oğlum o Azrail'di.
Azai skin'i bende de var, merak etme.
Kelimeler.
Hayır, okçu prosu yanımda. Okçu prosu var kanka oyunda.
Bir tane kedi var ya. O kedi çok şey, zehir o.
Ne? Hangi kedi?
Kedi kesiyor, acımıyor. Çok iyi pro. Oha! Kükreyin kükreyin Allah. Kükremeleri duyuyor musun? Ne ayak o kükremeler?
Benim sesim kapalı ki. Benim Minecraft sesi kapalı.
Ha. Bak çok güzel ama bak kükre falan.
Ananın! Korktum lan. Yapma oğlum öyle şeyler bana.
Nerede? Bu herifler nereden geliyor da şey yapıyor ya? Oğlum ölün lan ölün. Bir bitmediniz.
Amına
Çok manyak öldürmüşüm bir adamı. Oo, seni öldür.
Neredesin?
Seni öldür.
Gördüm.
Seni öldürdüm.
Gördüm lan. Gördüğüm an seni öldürmezsem.
Buradayım. <laughs> Oh yeah.
<laughs>
Oh yeah. Oh, oha.
Lan.
Senin şey skinleriniz benziyor dediğin adam var ya.
Evet.
Her tarafından oklanmış. Oklanmadığı yer kalmamış adam.
<laughs> Adı ne onun?
Bilmiyorum vallahi. Neredeyim? Senin iki önündeyim.
Aynen. Neyse arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın ya. Ben çok abone ama.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Yani. Ha, gel.
Abone olmayı, beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayınız.
Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
<laughs> Aynen. Beğenmediyseniz dislike butonuna basınız. Turan arkadaşımıza da abone olun. Linkini açık.
Ben şaka yapıyorum. Sürekli yani isterseniz olun yani. İstemezseniz olmayabilirsiniz.
Linki görüşürüz. Hoşça kalın.